Berkay, Luck. Text line geçti. Böyle gidermiş gibi yapalım. Double back, text line, lock. Ah be kral! Ah be kral! Ah be kral! Nasıl ya?
Yapmıyor muyduk? Please insert card mı? Oğlum ne amına koyayım?
Çok çok güzel, çok güzel bir infom var abi.
ya?
Evet abi.
Ee, sol tarafa Upper Engine'da görev yapmaya gittim. Ondan sonra oksijen çalışınca biri ölür diye Security Room'a girdim. Herkes bir tarafa koşurken Rizzo'nun nedense on beş yirmi saniye boyunca sabit durdu ortalıkta.
Abi sevgilime mesaj atıyordum telefonla.
Dayı valla manyak olursun ha bu kadar inceleme.
Ben değildim.
Ben ben söylüyorum.
Manita mesaj atmış bu saatte.
Veriyorum.
Beyler kimin ya? Öldürdüğünü buldum. Ömer. Turkuaz renkli. Ee, öldürmüş kaçıyordu, vent, vent'e atladı. Gördüm. Ömer. Yüzde yüz Ömer.
Tamam abi o zaman.
Ya ne reaktör diyorsun? Ne?
Ne?
Abicim bence butona bas.
Çok hızlı mı? Anan ama al o zaman yavaş. Orospu. Yavaş mı? Sikerim anana.
Bir kediyim.
Bayağı kaliteli öldürdün. Bayağı, Bayağı kaliteli öldürdün.
Abi gözümüzün önünde adam öldü.
Ben navigasyondaydım, yani, oradan çıkıyordum.
Abi kredi kartı sexting'i yapıyorlar yani ben anlamadım ki.
tam.
Asmır yapıyorsun abi, ben orada kart çekmeye çalışıyorum.
Abi iki tane müptezeli koymuşlar kart kredi.
Orada
İslam öldürme. İslam öldürme. İslam öldüreceğim biliyorum.
Arkadaşlar katilimiz bulunmuştur.
Orospu. Amına kodumun hamsisi. Amına kodumun hamsisi seni. Amına kodumun hamsisi. Oynamıyorum ya.
Var ya, kimse benim cesedimi bulamaz. Aa, cesedimi buldular.
Evet, ben kestiğini zannettim, çok korktum. Nerede buldun?
Kim kesmişti?
Mad Bey
Berkay mı kesti?
Kim öldürdüyse şerefsizdir bu arada. Mad Bey üzerine öldürmüş. Berkay'ı asalım mı?
Evet.
Niye? Çok ilginç bir tepki verdi çünkü. Çok asasım geldi böyle bir tepki.
Kendi kendine şaşırdı.
Berkay'ı asalım bence. Ben hayatımda bu kadar bayağı ondan daha ilginç bir şaşırmaya.
Yapay, çok yapaydı ya.
Ben niye şaşırdığımı bile anlamadım. Ben geçen
çok
güzel. Niye soruyorsun? Değer mi abi bu kadar sinirlenmene? Oyun abi. Oyun abi, niye insanlara şerefsiz diyorsun?
Bir keresinde
çok güzel.
Sen insanlara niye şerefsiz diyorsun?
Yok, Ghost falan değil bu arada.
Ben Berkay
Hadi Keycan, elektrikleri de kestim. Kaycan hadi. Yapma yapma.
Mikrofonunu çık.
Ne? Ananı sikeyim. <laughs> Ya! Ananı sikeyim. Mikrofonu bak, onlar şimdi fake attığımı sanıyor. Bak izleyin.
Hadi
Cenker de Simon Says yapıyor. Cenker de güvenilir büyük ihtimalle.
Ev değişti aynen. Baba şunu serisinden yapalım. Bu, bu oyun plays yapıyorum ya. Gerçekten trollemeyeceğim bu arada.
Ananı sikim, anahtar görevinde öldürdü Kuzi'yi.
Baba ben orada
Siktir amına koydum. Kuzi anahtar.
Tamam abi buldum. Koayla Selvi. Koayla Selvi.
Aynen.
Koayla Selvi.
Kestiğini gördüm. Kuayı yüzde yüz.
İçime gir, içime gir, içime gir, içime gir, içime gir. Borcus içime gir, içime gir, hayır. Hayır, hayır, hayır. Borcus içime gir. İçime gir. Böyle. Tex git buradan. İçime gir. Borcus içime gir. İçime gir.
Aynen, aynen, aynen. Tex git buradan. Tex git. Git buradan. Tex git. Tamam oldu. Böyle. Olay bu. Volchos.
O bir şey oldu orada.
Gerildim abi, çıkmıyor çocuk. Böyle şey dedim, köşede yatsın bari, yeter artık ya. Allah Allah. Allah Allah. İçinize girip duruyor. Bir İç içe duracağım, tek gitsin. Işığı kapatıp öldüreceğim. Çocuk girip girip duruyor işte.
Abi dayanamadı, kesti.
Git dedim, yanda yat bari yani. Allah Allah.
İnanılmaz.
Batu abi ayıp.
Ozan abi de çok Bir şey gördüm.
ayıp. Harbiden ayıp.
Niye report
Harbiden ayıp. Ayıp abi, ayıp. Özür dilerim. Benim hatamdı. Benim benim hatamdı ya. Ölünü ölünü konuşuyor.
Gidiyor report.
Özür dilerim ya. Benim hatam abi. Volchos'a Volchos'a.
Hiç de pişman değilim. İyi ki bıçakladım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Aferin.
Eyvallah.
Helal helal. Ben bir, bir daha olsa ben reportlamam. Özür dilerim. Benim hatam bu arada. Tek şşş öldün. Tek şşş.
Boom be yarak. Niye öyle bir şey yaptın? Sinan sen tam bir göt veren. Siktir git, gözümün önünde yaptın bir de. Allah'tan Noah'ın yanımda. Yarak.
Yok, tam ben diyecektim ki Sinan diye. Sinan beni öldürmeye geldi.
Sinan nasıl böyle yapıyorsun sen ya? Motor. Motor.
Gözümün önünde öldürdün. Gözümün önünde.
Kaş. Ertuğrul üç kişinin gözü önünde vurdu. Ben bu benim amına koyayım.
Neo temiz artık biliyoruz. Oh amık Neo'su. Sikik yarrak kafalı. Tam temiz dediğimde yapılır mı lan? Harbiden Neo sen amıksın ya. O Şaban'ı da molotoflayacağım. Merak etme oğlum. Amık Neo'su seni.
Ee, ölü direkt Zafer Uncle'ın altındaydı. Elektrikler kesildi diye e, gezegenlerin oradan aşağı iniyordum. Report yazısı geldi. Altın üstünde Zafer Uncle vardı.
Nerede buldun ki? Ben görmedim.
Ee, bu hani eksiye indirdim, eksi otuz iki yaptığımız görev var ya.
Amına koyayım sesimi aç.
Aa kesti valla. Ne yapıyorsun oğlum? Beni de yakacak. Ulan Ege.
Hayır. Yakala. Çok büyük hata yaptım.
Ee, abi, odasına girdim.
Ne uzaklı
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
E, ne oldu ya?
Mikrofonun kapalı Sena.
Sena görev.
Yanlışlıkla bastı değil mi?
Dinliyoruz Sena.
Bir şey söyleyeceğim, o görev değil miydi?
Hangisi?
Ya kimlerle oynuyoruz ya? Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Ya ama görev zannettim. Fark ettim fark ettim.
Ay, Pirtikal'in bir, bir tık Pirtikal'den şüphelendim.
Yok, benden şüphelendim.
Sadık'tan şüphelenin. Sadık kameraya bakıyordu uzun süre.
Aşağıdan gelenler vardı. Sol alttan gelenler vardı.
İbrahim kendi, İbrahim? Kendini astı.
Allah helal olsun İbrahim.
İbrahim güzel hareket mi?
Engin Engin'in taktikleri.
Ciddi anlamda iPlus'ı hiç görmedim. iPlus'ı hiç görmedim. Ve Poyraz'ı nasıl algılamadı bunlar? Herkes buraya neden geldi, bir şey mi var dediklerinde. Ben net verirdim yani. Mikrofonumun açık olması da başka bir şey ama yani. <laughs> Mikrofonumu açık unutmuşum amına koyayım.
Lan! Lan!
Ya Erdal ya.
Amına koyayım ama sen de sen de gittin orada, nasıl algılamadılar ki seni ya? Nasıl algılamadılar? Bildiğin orada herkesin gözü önünde, aa orada görev mi varmış dedin ya. Amına koyayım ben ne bileyim. Özür dilerim. Cidden özür dilerim yani.
Aldı I M F Nevega'yı aldı. Bak izle. I M F Neve... Direkt defeat yazdı ekranda abi. Nasıl oldu ya? <laughs> Hayatımda ilk kez penis kelimesini duymuş yayıncı gibi mal gibi kaldım ya.
Ali bu arada mod chat'e atsana abi şey kodu.
Ne?
Tamam.
Nasıl bir şey ki ya penis?
Öyle bir şey var mı?
Gerçek değil o. Kandırma beni.
En fazla pipişkodur olsa olsa tamam.
Arkadaşlar chat'e neden otuz bir yazıyorsunuz anlamıyorum ki. Allah Allah. Allah Allah.
Asal bir sayı.
Sikiş.
<laughs> Asas. Allah Allah.
Fake atmam yok mu? Yedim birisi.
Arkadaşlar merhaba.
Text line! Text line! Yedi birisi. Yedi! Yedi! Siktir! Abi!
Abi net, Net bir şey demiyorum.
Ne oldu?
Bu neydi?
Ya yarın. İnanılmaz.
Ee, Enes Batu abi, Enes Batu abi yemin ederim yakaladım. Elver'le gidiyordu elektriğe Enes Batu abi. Asın bitirelim oyunu.
Nasıl ya?
Asın bitin o, bitirelim. Enes'le Batu abi.
Burası önce ayak numaranı söyle.
Ayak numaram gerçekte kırk iki buçuk.
Ay ananı sikeyim ya crewmate'inin. Ben bu ekibin crewmate olmak istemiyorum. Ben crew'a ait değilim çünkü. Timothy bıçağı alsana kafamdaki. Bütün abi kafamdaki bıçağı alsana, iki tane adam öldü. Bütün abi.